Bu Oyun Böyle Oynanır kanalına hoş geldiniz. altmış sekizinci bölümdeyiz ve lig yolculuğumuz devam ediyor. Konyaspor deplasmanında daha yedek ağırlıklı bir kadroyla sahadayız bugün. Çünkü Borussia Dortmund deplasmanına çıkacağız. Bir sonraki maçta Şampiyonlar Ligi grubunu lider çıkmayı garantiledik ama ben o maça da az kadro çıkıp yenilmemeyi planlıyorum, hedefliyorum en azından. Hem de yedekteki oyuncularıma da şans vermek istiyorum. O oyuncuları da daha formda tutmak istiyorum. Oha! Nasıl bir gol attı lan öyle? Vay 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 vay, herif astı topu ya. Güzel. Yine duran top. Yine attık. Mete Kaan var ya, sırf korner kullandığı, duran topu kullandığı için oyunda tutarım abi. Çocuk muazzam duran top atıyor ya. Yani klasik arka direk kaçırmalarından birini yaptı. Serkan alalım. Yoruldu. Geni'yi çıkart. Al Holozek'i bir de ters kanatta deneyelim.
Kırmızı kart. Oğuz Kağan'ı çıkaralım. Yok lan, çıkartmayalım. Çıkartalım. Biz kırmızı görür müyüz? Görmeyiz. İrfan'ı dinlendirelim abi. İlkay'ı alalım oraya. Ve gol. Mert Müldür. Uf, çok güzel vuruş ya. Harika vuruş. Holuzek ters kanattan bu sefer golü buldu. üç bir. Kırmızı kart işimizi çok kolaylaştırdı ya. Fofana'nın ortası, Oluzek'in vuruşu. otuz puanımız var. Liderlik koltuğunda oturuyoruz. dört oldu. Fofana'ya da attırdı Oluzek. Bu kanatta daha iyi oynadı ya. Şut mu çekmiş, pas mı vermiş onu da anlamadım ya. Fofana da Süper Kupa maçından sonra ilk golünü attı herif. Gol orucuna son verdi. <laughs> Ya kalecinin yaptığı hataya bak abi ya. Tam bir Güney Amerikalı kaleci hatası yani. Güzel bir zafer oldu. Güzel.
Gidelim bakalım Dortmund deplasmanına. Şampiyonlar Ligi'nin son maçında Borussia Dortmund deplasmanındayız. Dörder dörder gittik. Son üç maçta da dört gol attı takım. Önce P S G deplasmanda dört attı. Sonra P S G içeride dört attı. Sonra Sevilla'ya içeride dört attı. Şimdi bakalım Borussia Dortmund'a deplasmanda ne olacak? Maçta bizi bayağı zorlamışlardı. Ama bir sıfır kazanmayı bilmiştik. Bugün de yine bir galibiyet çalmanın derdindeyiz. Yonto! Şampiyonlar Ligi golcüsü yine iş başında. Oğuz Akin asisti. Yonto'nun golü. Sezon dokuz golü var. sekiz tanesi Şampiyonlar Ligi'nde. Önelemeler dahil. Baba hiç durmuyor ya Şampiyonlar Ligi'nde. Ah, penaltı verdi. Kaleci köşeyi bilmiş ama gole engel olamamış.
Offside ya ulan. Ne güzel öne geçiyorduk ya. Yonto yine atmıştı golü ama bu sefer offside. seksen tane mi deplasmana <laughs> gitmiş ulan? seksen tane Elazığlı mı gelmiş Almanya'ya? İlkay Gündoğan falan akrabalarını çağırsa daha fazla kişi gelirdi, gelirdi abi şu maça. Puh, yedik. Aa, gücümüz yetmedi mi ya? Bu sefer olmadı abi. Dortmund'a diş geçiremedik. Bir mağlubiyet aldık. Olsun, bu gruptan lider çıkmaya başardık abi. Bu da yeter. Lige odaklanalım şimdi. Şampiyonlar Ligi serüvenini ta Şubat ayına kadar geride bırakıyoruz. Artık hedefimiz lig. Ligde de Alanya maçıyla devam ediyoruz. Yine bir Şampiyonlar Ligi dönüşü. Bu sefer mağlup olarak döndük. Bakalım Şampiyonlar Ligi dönüşlerindeki puan kayıplarımız devam edecek mi?
Tamam olacak. Sol kanada geçtiğinden beri herif daha iyi oynuyor ya, net. Bir maçımız eksik. otuz üç puanımız var. Galatasaray'ın otuz dört puanı var. Yine Lozek. Bu herifi artık sağ kanatta oynatmayayım ben ya. Vallahi sol kanatta oynatayım. Daha iyi oynuyor. Mikolenko sakatlandı galiba. Güzel, güzel, güzel. Bundan sonra bir kupa maçı var Eskişehir'le. Kupa maçında Billy Gilmour iyileşti. Gilmour'u ilk on bir başlatacağım. Sakatlık dönüşünde bakalım babayı yavaş yavaş ısındıralım. Ya İrfan İlkay orta sahası cuk oturdu abi. O, orası artık şey. Yani mükemmel bir ikili oldular. Zor maçların tamamında ikisi oynayacak. Billy'yi de dönüşüme katacağız tekrardan. Arkadaş iki topu direkten döndü Ionto'nun arka arkaya. Yalnız yine zemin pert olmaya başladı abi Aralık ayında. Stat'tan bir an evvel kurtulmamız lazım ya. İki sezon önce tamam yapacağız dediler. İmar izni alıyorlar. İki yıldır imar izni alınıyor. Plan tadilatının yapılma süresi bir yıl kardeşim ya. Tadilatı yaptır. O sırada mimari projesini de çizdir. Bir, bir senede çözersin abi iş.
Koca Elazığspor. Yani Elazığ şehri Elazığspor'u bekletmez. Normalde o, o imar planı da hızlı onaylanır. Projedesi de hızlı onaylanır yani. Offside mı? Ha, gol. Golcü iş başında. Temiz bir galibiyet oldu Alanya'ya karşı. Şimdi kupa maçına geçelim. Sezonun ilk kupa maçı Eskişehir deplasmanındayız. Yedek takım sahada. Gilmore'da çok uzun bir aradan sonra tekrardan formasına kavuştu. Aslında iyi oldu. İki kupa maçı var şimdi. De içeride oynayacağız Eskişehir'le. O maçta da Gilmore'u yine oynatırım. doksan dakika. Hazırlık maçı gibi güzel kendine şey kazanmış olur. bir sıfır. Normalde ben kupa maçlarında daha genç oyuncuları oynatırım ama şimdi bu, bu oyuncuların da oynaması gerekiyor abi. Şimdi Şampiyonlar Ligi bitti. Ligde az kadroya döneceğim. Kupada yedek kadro oynayacak. Buna rağmen oyuncular hala isyan ediyor. Bizi aynı az oynatıyorsun diye, ben onu anlamıyorum yani. Şu an aslında çok dengeli gittik. Yarıya oyna, yarı yarıya oynadı herkes. Defansın arkasına atılan bir top daha. Karşı karşıya Fofana bitirdi.
Mete Kaan'ı oyundan alalım abi. Yoruldu iyice. Billy'yi almayacağım oyundan. doksan dakika iyice oynasın. Terini atsın. Uuu, direkten döndü. yetmiş beş dakika şut çektirmedik Eskişehir'e. O benim dikkatimi çekti. Sıfır şutları var. Bir oldu. Kupanın ilk ayağında ilk, ilk maçı kazanarak geçtik. Güzel. Lige geçelim. Başakşehir deplasmanındayız. Billy Gilmour'u ligde de oynatmayı istedim ve oynatıyorum. İrfan Can sakat diye Billy ile başladım yine. üç maç üst üste onu bir oynatacağım. Bakalım ne olacak. Maç kondisyonunu iyice kazansın. Bu maçı doksan dakika çıkartamaz da.
Ah, gol. Ionta da ligde bir türlü atamıyor ya baba. Şampiyonlar Ligi'nin gol kralı herif neredeyse. Ligde bir şanssızlığı var. Hadi beyler, hadi beyler. ikiyi de bulalım. Rahatlayalım. Lozek yine attı, yine attı. Sol tarafta oynadı mı? Çocuk durdurulmaz. Aa, üç gelmeliydi ya. İşte böyle. <laughs> Biri oyundan alabiliriz. Daha Mikolenko'yu da alalım.
İkişer ikişer atmaya devam ediyor. Adam Olozek. Asist yine Mert Müldür. dört sıfır oldu. Hmm, nazarlığımızı taktılar. dört bir. İlkay'ı da alayım ya oyundan. İyice yoruldu. Bu bölümü de güzel bir zaferle tamamlıyoruz. on beş maçta on bir galibiyetimiz var. üçte beraberliğimiz var. on altı otuz altı puanla bir maç eksiğimizle lig lideri olarak bu bölümü tamamlayalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.